Koşarız, başarı durmayız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. El ele, birlikte çalışırız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. Çünkü biz inandık kendimize. Gözümüz tam hedefte. Koşarız, başarı durmayız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. Çünkü biz hızlı ayaklarız.
Spor ailesi.
Acaba Türkiye Şampiyonası'nın yapılacağı stadyum nasıl bir yer? Belki ışıl ışıl bembeyaz bir stadyumdur. Belki de beyaz değildir ama kocamandır.
Ne kadar büyük olabilir ki?
Ankara'ya daha önce gitmiş miydin?
Hayır, sen gittin mi?
Diğer tekvandocular nasıldır acaba? Bizden iyileri var mıdır aralarında?
Bilmiyorum. Ben de okçuları çok merak ediyorum.
1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2.
Hadi.
Tamam. Hı? Başla. Hadi.
Ya.
Antrenman mı yapıyorsun, sinek mi kovuyorsun?
Evet. Antrenman kovuyorum.
Ha?
Dik duruyoruz. Hız değil, kontrol. Aferin Yusuf. Ayakta. Güzel. Aferin. <laughs>
Ha?
Ee,
Aa, aa,
Birkaç saate şampiyona için Ankara'ya doğru yola çıkacağız. Okula uzun bir süre dönmeyeceğiz.
aa, aa, ha?
Bu yüzden size fotoğraf makinesi getirdim. Belki okulla ilgili birkaç anınız olsun istersiniz.
Fotoğraf çekmeyi çok severim.
Ha? Sen hiç fotoğraf çekmedin ki.
Bir ara çekiyordum ya abla.
Onu elinle yapıyordun Mete.
Olsun. Yine de severim. <laughs> Teşekkür ederim hocam.
Hı.
Hı? Hı?
Koş koş.
Peynir değil.
Peynir.
Peynir.
Hmm.
Ne düşünüyorsun Ali?
Türkiye şampiyonasını. Umarım güzel sonuçlarla dönebiliriz.
Elimizden geleni yapacağız.
Hı hı.
Ay ay ay.
Yolculuk sırasında yerinizden kalkmıyorsunuz çocuklar.
Aa, aa,
Ha?
Aa,
burası düşündüğümden çok daha büyükmüş.
şuraya bak.
Önce odalarınıza yerleşin. Sonra isterseniz Mithat Bayrak Stadyumunu gezebilirsiniz.
Aa, aa,
Aa.
aa.
Antrenmanlar da burada mı yapılıyor?
Sanmıyorum.
Antrenman yapacağımız yer nerede acaba?
Ha?
Evet, şu an stadyumun sahasında bulunmaktasınız. Hemen şuradaki kapıdan spor kompleksimize ulaşabilirsiniz.
Aa?
Stadyumumuzun çevresi tamamıyla ormanlık bir alandır.
Hı?
Sabah koşunuzu orada yapabilir, temiz hava alabilirsiniz.
A.
Ah, bir rehber olmadığın kalmıştı.
<laughs>
O halde spor kompleksine gidip antrenmana başlayalım.
Ha?
Ay.
Gece gündüz çalışmamız lazım arkadaşlar.
Servet Tazegül Okulu öğrencileri çok güçlü gözüküyor.
Birlikte çalışmadan bilemeyiz. Gidip ortak antrenman yapmayı teklif edelim.
Düşüşünü görmeliydiniz. <laughs>
Ortak antrenman yapmaya ne dersiniz?
Koca Yusuf, toplan.
Ha?
Başka sefere yine görüşeceğiz. Bir gelişme var çocuklar. Bazı arkadaşlarınızın hayatında önemli bir değişiklik olacak. Türkiye'deki spor okullarının aldığı bir kararla okullar arası transferler yapılacak.
Nasıl yani? Öğrenciler yer mi değiştirecek?
Evet. Bununla sporcuların farklı antrenörlerle çalışması ve gelişmesi amaçlanıyor. Ve bizim okulumuzdan da ayrılacak öğrencilerimiz var.
Kimler gidecek hocam?
Sevde, Hakan, Zeynep ve Hasan.
Olamaz.
Yaşar Doğu Spor Okulu'ndan da 4 öğrenci bundan sonra bizimle birlikte olacak. Neşe, Çağrı, Sinem ve Alperen.
Hı? Hı? Alperen mi?
Tekrar karşılaşacağız. Moralinizi bozmayın çocuklar. Buraya geliş sebebinizi unutmayın. Yurt içi ve yurt dışındaki turnuvalarda yollarınız kesişecektir. Biz büyük bir spor ailesiyiz.